Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte Minecraft'ta zombi map'ine devam ediyoruz. Hadi başlayalım. En son buraya geldiydik. Sandıktan bir şeyler aldıydık. Şantel nereye gitti onu bulamadım. Şöyle ilerleyeyim. Böyle korkmaya başladım. What? Kaç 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 kaç. Sen nereden geldin? Korktum. Allah Allah. Gece oluyor, ne yapacağız? Şöyle. Normalde buradan gidemeyecekmişiz. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Gece gece de gidemeyiz. Sabah sabah olsun öyle gidelim. Geri dönem hemence. Yoksa buna bir pişmiş diyecek. Tamamdır. Yatarım biz şimdi arkadaşlar. Sabah olsun. Devam edeceğim. Parlaklığı açacağım. Parlaklığı bırakabilirsiniz. Kapkaranlık. Kusura bakmayın. Size bekleyeceğim. <laughs> Sesim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oda baskını yedim. Ondan videoyu durdurmak zorunda kaldım. İlerleyebiliriz. Tamamdır. Parlaklığı da açtım. Hadi bakalım. Buraya kadar izlenen kişi 6-1 yazsın. 6-1. Tabi buraya kadar isteyen varsa. Varsa 6-1 yazsın. Yoksa yapabilecek bir şey yok. Gel gel. Seni okumla öldüreceğim. Gel buraya gel. Kankacım kaç canlısın? Allah Allah. Oo, cidden buraya nasıl ineceğim ben?
Oğlum hassasiyeti çok ya. Ben bunu kısacağım. Biraz sonra arkadaşlar. Çürük eti atam. Bilgisayarda olsa eyvallah. Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. Ya köylü zombi gel buraya. Tamamdır. Sonra da şey yapalım. Diğer kulaklığı da takayım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Gel gel. Vuracağım. What? Tamamdır. Hemen gitmemiz lazım. Hadi hadi. Geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Atıvereceğim az sonra ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Ölecektim neredeyse. Anca kurtardım canımı. Hemen koşacağım. İskelet daha var. Şurada bir şey yok. En nefret ettim bu zaten. Tamam. Sonra. Heh, buradan ilerleyeceğiz. Herhalde. Değil mi bakayım? Aynen. Buradan ilerleyeceğiz.
Tamamdır. Nasıl ya? Aa bak bu şurada göremedim ya. Kusura bakmayın. Nereden gideceğiz ya? Şuradan mı çıkacağız? Tepede bir şey var. Ne yapacağız? Güzel soru. Oradan gidemiyorsak alttan da gidemiyoruz. Tek çare şuraya tırmanmak. Arkadaşlar şurada blok alıyorum. Kusura bakmayın. Blok lazım olacak. Çıkmak için. Telefon çok zor ya. Bilgisayar olsa. Arkadaşlar biz bence bunu 10 sene sonra yaparız. <laughs> Biraz kötü olduysa video kusura bakmayın. Bir de oyun kasması. Aa köylü. Ne haber köylü? Pardon kusura bakma, vallahi özür dilerim. Bilgisayarda sandım ki. Nasıl takas yapacağız seninle? Ne veriyorum bakalım. Biraz kasıyor kusura bakma. Gerçekten 17 avuç bir zümrüt. Şu anda şey yok. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yukarıya bakmam lazım. Yukarıda da aynı. Çok konuşamıyorum kusura bakmayın. Sesim az geliyorsa bilin ki konuşamıyorum. Çok sesler geliyorsa işte dışarıdan bile kusura bakmayın, zombi var. Biz oradan mı gidecektik? Hani açılmayan kapı vardı ya, demir. Baton bilen istiyordu ya. Burada boş.
Aa, biftek buldum. Bayağı ekmek etimiz var. Yani sorun olmaz. Açlık sorunumuz gitti. Yok, burayı kapat. Burayı kapat. Hayda, ben ne yapacağım şimdi? Her yerde zombi var. Bas acı. Allah ne verdiyse bas. Yallah yallah. Şu oyunda kasması var ya. İlk defa sizinle bu map'i oynuyorum ya. Hiç bilmiyorum yani ne yapacağım ne. Oo, demir kapı. Sıkıntı. Ha, köylü. Köylü reis, ne haber? Ne yapacağız sizce? Ha, buraya gireceğiz. Tamam tamam. Kılıcı çek. Burada videoyu bitiren mi arkadaşlar? Bitiren bence. Dur bakalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zombiler girmesin kapıyı. Altın gibi bir şey buldum. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Yani sandık var. Uf. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bu video tam 15 like gelirse devamı gelecek. 15 like'tı. Bay bay.